Virüslerde hızlı değişebilen mikroorganizmalardır. Yani ortama adapte olabilirler. Virüs yaşamak istiyor. Bu yaşantısını sürdürebilmek için şekil değiştiriyor. Vücut ona karşı çalışıyor. Covid-19'da tehlike geçmedi. Biz enfeksiyon hastalıklarından korunmak diyorsak hijyene çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yeni bir dalga olma olasılığı var. Şimdi enfeksiyon hastalıkları mikroorganizmaların yaptığı bir hastalık grubu. Mikroorganizma dediğimizde de bakteriler, virüsler, mantarlar, parazitleri anlıyoruz ve bunlar gözle görülmeyen canlı varlıklardır. Ve en önemli özelliği bu mikroorganizmaların bulaştırıcı olmalarıdır. Yani enfeksiyon hastalıkları insandan insana, insanlardan hayvanlara, hayvanlardan yine insanlara bulaşabilir. Yani böyle bir döngünün içerisindeyiz. Ve yine dünyadaki genel olarak hastalıklara baktığımızda işte en sık kalp hastalıkları, kanserler, diyabet gibi hastalıklar yanında önemli bir popülasyonda enfeksiyon hastalıklarıdır. Yani bugün özellikle dahili branşlardaki polikliniklere başvuran hastaların neredeyse yarısından fazlası herhangi bir enfeksiyon hastalığı nedeniyle başvurur. O yüzden enfeksiyon hastalıkları sık görülür. Ve bu mikroorganizmaların bir başka özelliği de özellikle virüslerde, ki biraz önce saydığınız hastalıkların çoğu virüs, virüslerde hızlı değişebilen mikroorganizmalardır. Yani ortama adapte olabilirler. İnsanda hastalık yapmayan, hayvanda hastalık yapan bir virüs bir anda insanda hastalık yapar hale gelebilir. Yine elbette konuşacağız. İşte Covid'de mutasyonlardan bahsediyoruz. Niye mutasyonlar oluyor? Virüs yaşamak istiyor. Bu yaşantısını sürdürebilmek için şekil değiştiriyor. Vücut ona karşı çalışıyor ama bir yandan da mikroorganizmalar şekil değiştirerek yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Ve bu şekil değiştirme sırasında bazı özelliklerini kaybedebilir mikroorganizmalar. Daha güçsüz hale gelebilirler. Yani mesela hastalandırıcılık özellikleri azalabilir ama bulaştırıcılık özellikleri artabilir. İşte son zamanlarda Covid'de gördüğümüz hastalar hafif seyrediyor biraz ama bulaştırıcılık yine yoğun olarak devam ediyor. Şimdi mevsimlere göre baktığımızda tabii ki kış aylarında solunum yolu enfeksiyonlarını daha fazla görüyoruz. Neden daha fazla görüyoruz? Çünkü kalabalık ortamlarda yaşıyoruz kış aylarında. Özellikle kırsal bölgelerde insanlar daha fazla toplanıyorlar. Camlar kapatılıyor, kapılar kapatılıyor. Çünkü bir ısınmayı sağlaması gerekiyor. Kalabalık ortam olunca da solunum sistemiyle buluşan, öksürük, aksırıkla bulaşan işte zatürre ve tonsillofarenjit gibi hastalıklar, kimi zaman çocuklarda kulak enfeksiyonları, bademcik gibi hastalıkları daha sık görüyoruz. Yaz aylarına baktığımızda ise yaz aylarında biraz daha fazla açıkta olan yiyeceklere doğru meyil etmeye başlıyoruz. İşte açıkta satılan dondurmalar, açıkta satılan meyveleri yiyoruz. Eğer bunlar Uygun şartlarda hazırlanmamışsa, uygun şartlarda saklanmamışsa o zaman mikroorganizmalarla temas etme riski artıyor. O zaman da mide bağırsak sistemi ile ilgili ishal enfeksiyonlarını daha sık görebiliyoruz. Yani mevsimlerle sıklıkla ilişkisi bu şekilde ama enfeksiyon hastalıkları mevsimlerin dışında da mevsimlerle ilişkisiz olarak da bulaştırıcı olabilir. Ve mesela yine bölgemiz açısından baktığımızda Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı son derece önemli. Özellikle kırsal bölgede kenelerle bulaşıyor ve bu hastalık Mayıs ayında başlıyor, Eylül'e kadar devam ediyor. Temmuz-Ağustos aylarında da en yüksek düzeye ulaşıyor. Yani pik düzeyine ulaşıyor. Tabii ki bu ortam hem coğrafi şartları bu kenelerin yerleşmesi, büyümesi için uygun, hem de iklim bu hastalığın yaz aylarında daha fazla görülmesine neden olur. Aslında belki yüzyıllardır salgın hastalıklar dünyayı etkiliyor. Yani salgın hastalıklar kimi zaman küçük bir grubu, diyelim aileyi etkileyebilir. İshal salgını olur, aileyi etkileyebilir. Bazen bir okulu, bazen bir köyü, bazen bir ülkeyi ya da bazen işte Kırım Kongo'da olduğu gibi ülkenin belli bir kısmında başlar, sonra ülkenin çok farklı alanlarına yayılabilir. Covid'de gördüğümüz gibi de tüm dünyayı etkileyebilir. Pandemi şeklinde seyredebilir. Örneğin 1910'lu yıllardaki grip salgını da bütün dünyayı etkiliyor ki o zamanın şartlarında kıtalar arasında bile taşınan bir hastalık. Çünkü niye? Gemilerle kıtalar arasında götürülebiliyor. Ama şu anda dünya artık global bir köy. İletişim çok fazla. Yani bugün insan sabah Japonya'da, akşam Amerika'da, ertesi gün İngiltere'de ya da Türkiye'de olabiliyor. Yani bir mikrobu bir yerden bir yere taşımak çok kolay. Ve mikroorganizmaların da yani seyahat etmek için pasaporta ihtiyacı yok. Bir insanın vücuduna girdikten sonra rahatlıkla bir yerden bir yere ulaşabiliyor. O yüzden biz eğer bu salgınlarla mücadele etmek istiyorsak dünya olarak da, Dünya Sağlık Örgütü olarak da birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Yani sadece bir ülkenin mücadele etmesi yeterli değil. Ya da sadece gelişmiş ülkelerin bu hastalıkla mücadele etmesi de yeterli değil. Evet, gelişmiş ülkeler mücadele ediyor. Aşıyla uğraşıyorlar. Daha fazla aşılanıyorlar. Afrika'daki insanlar aşısız kalıyor. Bu sefer hastalık Afrika'da devam ediyor. Ve yine oradan dünyayı etkilemeye, sonra tekrar seyahatle. Çünkü bu taraftaki ülkeler evet ya artık azaldı deyip sıkılaştırma politikalarını gevşetince, giriş çıkışlar daha rahat hale gelince tekrar aynı hastalıkların o ülkelerde gözükmesine neden olabiliyor. Mesela son Covid örneğine baktığımızda, yani Covid gerçekten bir açıdan bütün dünyayı etkileyen ve zorlayan da bir hastalık. Yani sadece sağlık olarak zorlamıyor biliyorsunuz. Sosyal olarak bütün yaşantımızı etkiledi. Ekonomik olarak bütün yaşantımızı etkiledi. Ama şöyle bir şey oldu Covid'le birlikte. Dünya ve Daha doğrusu zengin ülkeler bu tehditle karşılaşınca hızlı davranmak zorunda hissettiler kendilerini ve oraya bir bütçe ayırdılar. Elimizde yani o ülkelerde messenger RNA, mRNA dediğimiz bir teknoloji vardı zaten. Bunu daha çok acaba AIDS'te etkili olur mu? Kanserde tedavide, kanserin önlenmesinde etkili olur muyuz aşıda diyerek çalışılıyordu. Hatta Kırım Kongo'da da var çalışmalar. Yani bizim ülkemizde de mRNA ile ilgili Kırım Kongo aşı çalışmaları var. Yani birinci düzeyde yapılmış çalışmalar var. Bütün güç oraya aktarıldı. Ülkeler parasını oraya aktardı. Bu sivil toplum kuruluşları, fonlayan kuruluşlar bütün parayı oraya aktardılar. Aktarmaya çalıştılar. Yani önemli bir bütçeyi oraya ayırdılar. Öyle olunca mRNA teknolojisi bir anda Covid aşıları için kullanılmaya başlandı. Ve dünyada örneği yok. Hani bazı böyle ne diyelim ya bu zaten hastalığın çıkacağını biliyorlardı, aşıyı da hazırlamışlardı falan gibi böyle komplo teorileri oluyor ama gerçekten büyük bir tehlike olunca hedef, tıptaki hedef de o tarafa döndü. Ve o teknoloji bir anda kullanıldı ve bu kadar kısa sürede aşı geliştirildi ve etkili de bir aşı geliştirildi. Yani bir yandan tıpta hem tanı koymak için hem tedavi hem de hastalıklardan korunmak için bütün teknolojiyi kullanıyor. Yani bir başka açıdan şunu da söyleyebiliriz. Mesela zaman zaman şunu söylüyoruz. Ya evvelden etrafımızda bu kadar kanser yoktu. İşte bu kadar kalp hastası yoktu. Bu kadar diyabet hastası yoktu diyor. Aslında bunların, bu kronik hastalıkların çoğu vardı. Ama biz şimdi daha kolay tanı koyabilir hale geldik. Benim asistanlık döneminde bilgisayar tomografi yok. Yani asistanlık döneminin sonlarına doğru ülkede bilgisayar tomografi olmaya başladı. Ultrasona bu kadar kolay erişmiyordu. Ama şimdi geldiğimizde bu teknolojilere çok rahat erişebiliyoruz ve artık bunlar elimiz kolumuz gibi oldu. Öyle olunca da daha fazla tanı koyup erken tedavileri de sağlayabiliyoruz. Covid-19'da tehlike geçmedi. Çünkü hala mesela bakanlığın son açıkladığı rakamlara göre 17-24 Temmuz arasında bugün açıkladı Sağlık Bakanlığı 52 bin yeni hasta var. Günlük sayı olarak baktığımız. Yani bu çok ciddi bir rakam. Yani haftalık sayı 365 bin olarak açıkladılar. 7'ye böldüğümüzde 52 bin ediyor. Bu hani tanı konulmayanlar, test yaptırmayanları da düşündüğünüzde belki bunu 2 ile çarpabilirsiniz. Yani her hafta, her gün 100 bin civarında kişi bu hastalığa yakalanıyor olabilir. Kimisi çok hafif yakalanıyor. Evet, biraz önce de dedik, aşılı olmamız bizi bu hastalıktan koruyor. Ama aşısızlarda, altta yatan hastalığı olanlarda, müzmin, kronik hastalığı olanlarda hastalık ağır seyredebiliyor. Ve yine yoğun bakımlara hasta yatabiliyor. Örneğin bizim yoğun bakımımızda da şu anda 5 hasta var. Ve bu 5 hastanın 2-3 tanesi entübe durumda. Ve maalesef yoğun bakımda yatan hastalarda yine ölümler görebiliyoruz. O yüzden böyle bir tehlike geçmedi ve korunma önlemlerine uymaya devam etmemiz gerekiyor. Maymun çiçeği hastalığı biraz daha farklı bir hastalık Covid ile karşılaştırdığımızda. Şimdi Covid'in sorunu şuydu. Hani biraz benzeştirerek ve ayrıştırarak anlatmak istiyorum size. Covid'in sorunu solunumla bulaşıyor. Solunumla bulaştığı için çok kolay bulaşıyor. Ama maymun çiçeği hastalığı temasla bulaşıyor. Yani Hasta kişiyle bir temasınızın olması lazım. İşte elini sıkacaksınız, elindeki enfeksiyon diğer kişiye geçecek. Ya da sıklıkla erkek erkeğe cinsel teması olan kişilerde görülüyor. Bu aslında cinsel yolla bulaşan bir hastalık olarak tanımlamamız çok doğru olmayabilir. Oradaki yakın temastan dolayı bu kişilerde daha fazla gözüküyor. Ama sayı çok arttı. O yüzden böyle bir tehlike var. Ülkemizde bir vaka mı ne bildirildi? Yani çok fazla ülkemizi tehdit eder bir durum değil. Ama mutlaka eğer bu belirtiler varsa kişilerin bir sağlık kuruluşuna başvurması ve böyle bir hastalık düşünülüyorsa mutlaka otoritenin, sağlık otoritesinin bilgilendirilmesi ve inceleme yapılması gerekiyor. Şu anda Avrupa'da ciddi bir yayılım gösteriyor. Özellikle toplu parti yapılan yerlerde bu hastalığa yakalanan kişiler daha fazlaydı. Şimdi de çok fazla yayıldı. Şimdi enfeksiyon hastalıkları diğer hastalıklardan ayıran birkaç önemli özellik var. Bunlardan bir tanesi bulaşıcıdır. İkincisi birçoğunun tedavisi antibiyotiklerle, bakterilere, virüslere, mantarlara, işte antibakteriyel, antifungal diyoruz mantarlar için, antiviral diyoruz virüslere etkili olanlar, parazitlere etkili olanlara antiparaziter diyoruz. Çok sayıda elimizde ilaç. Bu nedenle tedavi edilebilir hastalıklardır çoğu. Bir başka önemli özelliği de korunulabilir hastalıklardır. Covid'de maske takarak, mesafeyi koruyarak, ishalde ellerimizi yıkayarak, besin hijyenine dikkat ederek korunabiliyoruz. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar için yine korunma yöntemlerimiz var. Artı birçok hastalığın da korunmak için aşısı var. Yani diyelim bizim çocukluk dönemimizde çiçek hastalığı gözüküyordu. Bugün artık dünyada gözükmüyor. Yine çocuk felci hastalığı dünyada birkaç ülke dışında gözükmüyor. Bizim ülkemizde artık yok. Bu aşıyla oldu. Demek ki korunabiliyoruz. Tedavi de edebiliyoruz. Tedaviyle ilgili de gelişigüzel kullanmamamız gerekir. Yani antibiyotikleri, ilaçları gelişigüzel kullanmamamız gerekir. Eğer uygun şekilde kullanırsak da tedavi edebiliriz. Demek ki hem önleyebildiğimiz hem tedavi olabildiğimiz bir hastalık grubu. Ama bir yandan da baktığımızda eğer bunları sağlamazsak çok da kolay bulaşabilen, kimi zaman da Covid'de olduğu gibi ya da maymun çiçeği virüsünde olduğu gibi küçük ya da büyük salgınlara neden olabilen hastalıklardır. O yüzden özetle söylememiz gerekirse biz enfeksiyon hastalıklarından korunmak diyorsak hijyene çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunların en başında da el hijyeni geliyor. Yani ellerimizi yıkarsak, yıkama imkanımız yoksa el dezenfektanı kullanırsak bu hastalıkların birçoğundan kendimizi koruyabiliriz. El yıkama derken son olarak da el yıkamayı da böyle elimizi suya tutup ve kısaca sabunlamak şeklinde olmamalı. Yani en az 20 saniye sürecek. Bütün elimizin parmak aralarını, parmak uçlarını, baş parmağı ve bileklerimizi de yıkayıp sonra da uygun bir şekilde kurulayarak el hijyenini rahatlıkla sağlayabilir. Şimdi Covid'e yeni bir dalga olabilir. Özellikle kış aylarıyla birlikte yeni bir dalga olabilir. Çünkü mesela yaz aylarında çok fazla beklenmiyordu. Sanki Covid sönüyor gibiydi ama virüs şekil yeni bir varyantla birlikte tekrar bir salgına neden oldu.
Yeni bir dalga olma olasılığı var. O yüzden biz kişisel olarak önlemlerimizi almamız. Yani eğer aşılarımız eksikse, hiç aşılı değilsek mutlaka aşı olmalıyız. Aşılarımız eksikse tamamlamalıyız. Son aşımızdan 6 ay geçmişse hatırlatma dozlarını mutlaka yaptırmalıyız. Ve yine maske, mesafe, hijyen kurallarına uymalıyız. Yoksa yeni dalgalar gelebilir. Bu Türkiye'yi etkileyebilir. Etkileme olasılığı da var. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.